Polis Akademisi, Polis Meslek Eğitim Merkezi Öğrenci Alım Süreci. Polis Meslek Eğitim Merkezi adaylarında aranılacak başlıca şartlar: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lisans, ön lisans mezunu veya bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmak, KPSS'de bakanlıkça belirlenecek taban puan veya üzerinde puan almış olmak, sınavın yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibarıyla 30 yaşından gün almamış olmak, ayrıca ilan metninde belirtilen diğer şartları sağlıyor olması gerekmektedir. Sınav aşamaları: ön başvuru, ücret yatırma, ön sağlık kontrolü, fiziki yeterlilik parkuru, mülakat aşamalarından oluşur. Elektronik ortam üzerinden ön başvuru. Sınav süreci adayların kılavuzda belirtilen tarihe kadar Polis Akademisi resmi internet sitesi olan www.pa.edu.tr adresinden aday işlemleri sistemi üzerinden e-Devlet kapısı şifresiyle giriş yaparak gerekli bilgileri doldurması ve ön başvurusunu yapmasıyla başlar. Ön başvuru aşamasında adayların mutlaka başvuruyu onayla butonuyla başvuruyu tamamlaması gerekmektedir. Aday belirleme, ön başvuru sonuçlarının açıklanması. Adayların KPSS taban puanı ve puan türü bakanlık onayıyla belirlenir. Ön başvurusu alınan erkek ve kadın adaylar ayrı ayrı olmak üzere en yüksek puandan en düşük puana doğru sıralanır ve kontenjanın 10 katı kadar aday belirlenir. Sıralamaya giren adaylar ücret yatırma aşamasına geçerler. Ücret yatırma. Sıralamaya giren adaylar sınav başvuru ücretini kılavuzda belirtilen tarihe kadar Polis Akademisi Döner Sermaye İşletmesi Müdürlüğü'nün Halkbank Gölbaşı Şubesi, Ankara, POMEM Giriş Sınavı isimli hesabına Halkbank şubelerinden, ATM'lerinden ya da internet bankacılığından yatırmalarıyla başvuru süreci tamamlanır. Müracaat ve evrak kontrolü. Adaylarda aranılacak şartların ilk kontrol aşaması, Müracaat Kabul Komisyonu'nca yapılır. E-Devlet, Yükseköğretim Kurulu, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi, belge kontrolü ve banka kontrolünün ardından sınav aşamalarına geçilir. Ön sağlık kontrolü. Ön Sağlık Kontrolü Komisyonu'nda adaylar, sağlık yönetmeliğine göre muayeneleri yapılarak öğrenci adayı olur veya öğrenci adayı olamaz şeklinde karar verilir. Başlıca, erkek adaylarda 167 cm, kadın adaylarda 162 cm boy şartı aranır.
Vücut kitle indeksi 18-27 aralığında olması gerekir. Olumsuz karar verilen adaylar hakkında ilgili mevzuatta yer alan gerekçe belirtilir. Fiziki yeterlilik sınavı. Adayların fiziki yeterlilik kabiliyetlerinin değerlendirilmesi amacıyla fiziki yeterlilik sınavı Polis Akademisi internet sitesinde belirtilen şartlara göre uygulanır. Fiziki yeterlilik parkurunda adayların süreleri elektronik fotoselli scoreboard sistemi ile ölçülmekte olup eş zamanlı olarak video kamera kaydı yapılmaktadır. Sınav 100 puan üzerinden değerlendirilir. 60 puanın altında alan adaylar başarısız sayılırlar ve başarısız adaylar sözlü mülakat sınav aşamasına geçemezler. Mülakat sınavı. Sözlü mülakat sınavında komisyon, adayın konu hakkında bilgi düzeyi, kendisinden istenileni kavrama, özgüveni, ifade etme yeteneği, beden dilini kullanma becerisi kriterlerine göre puanlama yapar ve her kriter 20 puan değerindedir. Adaylara Polis Akademisi tarafından belirlenen soruların yer aldığı bir kart çektirilir. Soru hakkında düşünmesi ve sunum yapması için süre verilir. Ayrıca konuyla ilgili komisyon tarafından adaya sorular sorulabilir. Adayın sözlü mülakatta başarılı olabilmesi için 100 tam puan üzerinden en az 70 puan alması gerekmektedir. Sınav sonuç listesinin belirlenmesi. Adayların polis meslek eğitim merkezleri giriş puanı, KPSS puanının %25'i, fiziki yeterlilik sınav puanının %25'i, mülakat sınav puanının %50'sinden oluşur. Polis Meslek Eğitim Merkezi'ne giriş puanına göre erkek, kadın ve şehit veya vazife malullerinin eş veya çocukları için asıl, yedek ve başarısız olmak üzere ayrı ayrı sınav sonuç listesi düzenlenir. Asıl adayların bir katına tekabül eden sayıda yedek aday, en yüksek puandan başlanarak belirlenir. Sınav sonuçlarıyla yedek planlamalara ilişkin sonuçlar, adaylara Polis Akademisi'nin resmi internet sayfası www.pa.edu.tr adresinden duyurulur. Ayrıca adaylara posta yolu veya değişik iletişim araçlarıyla sınav sonuçları duyurulmaz ve sonuç belgesi gönderilmez. İnternetten yapılan sınav sonuç duyurusu tebliğ niteliğindedir. Geçici kayıt sırasında Polis Meslek Eğitim Merkezi'ne giremeyecekleri anlaşılan, eksik belge getiren, intibak eğitiminin başladığı günün mesai bitimine kadar başvuruda bulunmayan, eğitim merkezinden herhangi bir sebeple ayrılan adayların yerine yedek adaylar sırasıyla çağrılır. Çağrılan yedek aday, kendisine belirtilen süre içerisinde planladığı eğitim merkezine evraklarıyla birlikte gelerek müracaatta bulunur. Planladıkları eğitim merkezine süresi içinde kayıt yaptırmayan adaylar, haklarından vazgeçmiş sayılırlar.
30 farklı şehirde bulunan Polis Akademisi'ne bağlı polis meslek eğitim merkezlerinde teorik ve uygulamalı mesleki eğitimlerini tamamladıktan sonra eğitim sonu sınavından başarılı olan adaylar Emniyet Teşkilatı'na polis memuru olarak atanmaya hak kazanır. Adayların başvuru aşamasında herhangi bir mağduriyet yaşamaması için resmi internet sitesinde yer alan başvuru kılavuzunu okumaları önemle rica olunur. Detaylı bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.